Merhaba arkadaşlar, ben Eray ve bugün <coughs> G T A beşte size bir Easter egg göstereceğim. Hayalet şurada çıkacak. Bir hayalet easter egg'i. Siz saat tam yirmi üç sıfır sıfırda çıkıyor. Ne zaman gittiğini tam emin değilim. Şurada çıkıyor. Şurada mı şurada mı? İkisinden birinde çıkıyor. Haritadaki yerimizi göstereyim. Tam buradayız. Haritanın en köşesinde. Şu tarafta. Az kaldı çıkmasına. Böyle easter egg'ler çekeceğim bu birinci bölümü. Telefon son beş diyelim hadi. Hı, tamam. Önceki videoda şey çekmiştik. Bu videoda da pardon, şampiyon çekmiştik. Bu videoda da bunu da göstereyim. Ve geldi. Gördüğünüz gibi burada vurunca bir işe yaramıyor. Şurada bir kanla bir yazı yazıyor. Jack yazıyor orada. Tam şurada. Yanına yaklaşınca kayboluyor. Evet, bakın kayboldu bir anda. Ne yazdığına bakalım istiyorsanız. Bakın Jack yazıyor. Jack. Haritada tam olarak şu köşede, şu kısımdan görebilirsiniz. Buralarda. Helikopterle geldim bu arada buraya. Yoksa normal geliş çok zor. Bakın helikopter de orada. Şurada bir yol var da orası sanki biraz küçük araba için. O yüzden onunla gelmedim. Biz hayaletimizle ilgilenelim. Sanki etrafında bir şeyler dönüyor. Evet. Nerede? Hı, şuradan gireceğim. Şu taştan çıkalım.
Tamamdır. Bu kadar yeter. Bu videoluk bu kadar da. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.